Ligimizde her zaman olduğu gibi yabancı oyuncular var ve bu yabancı oyuncularla doğal olarak İngilizce röportajlar da yapılıyor ve bunlara ulaşmak çok da kolay olmuyor. Ben de buradaki eksikliği birazcık giderebilmek adına yeni bir videoya başladım ki belki de bir seriye dönüşecek. İlk olarak bugün The Shotcaller Net'in Frozen'la yaptığı röportajı sizlere çevirmeye çalışacağım. Eğer ki beğenirseniz belki bunun devamı gelir. Belki başka oyuncularınkini veya başka liglerdekileri de yapabilirim. Şimdi röportaja geçelim. Bakalım Frozen The Shotcaller Net'e yaklaşık birkaç gün önce yaptığı röportajda neler söylemiş. TCL'e katıldığım zaman, yani Şampiyonluk Ligi'ne katıldığım zaman ya Şampiyonluk Ligi'ni kazanacağım ya da emekli olacağım diye düşünüyormuş Frozen. Burada Frozen'ın önemli bir yorumunu öne çıkarmışlar. All Star Worlds'ten daha stresliydi. Eğer All Star'a tekrar gelirsem bunun eğlenceli bir etkinlik olmasını isterim demiş Frozen. İlk soru nasılsın olmuş doğal olarak. Frozen da bayağı uzun bir cevap vermiş. All Star bittikten sonra Türkiye'ye geldim ve All Star'da bayağı karışık duygular yaşadım. Aslında All Star'da bayağı da bir şey kaybettim. Kendime güvenimi kaybettim. İnsanların beklentilerini karşılayamadım demiş Frozen ki zaten o da bu konuda oldukça üzgün görünüyordu. Birkaç gün içinde All Star onun için bayağı dayanılmaz bir hal almış. Türkiye'ye döndüğünden beri oyun oynamak dışında hiçbir şey yapmamış. Çok az uyumuş ve sadece solo queue oynamış. Ve ara bitmeden önce de Challenger'a yükselmek istediğini söylemiş bu röportajda. Sonraki soru, hangi açılardan insanların beklentilerini karşılayamadın? Ya, Türkiye'deki birçok taraftarın çok daha yüksek beklentileri olduğunu biliyorum. Koreli bir oyuncuyum ve bunu belli bir ağırlıkla, belli bir beklentiyle söylüyorlar. 1907 Fenerbahçe ile oynarken bu mevsim iyi performanslar sergilediğimi düşünüyorum ve yani gözlerim beni izlediğini, Frozen bizi uluslararası sahnede nasıl etkileyecek diye bana baktığını biliyorum ve bu beklentileri karşılayabildiğimi düşünmüyorum. Kendine biraz fazla yükleniyorsun gibi duyuluyor bir sonraki soru. Gerçi bir soru değil ama. All Star'dan sonra kendime söylediğim bir şey vardı. Ben ara vermeye uygun bir oyuncu değilim. Ben ufacık bir ara verse bile paslanan bir oyuncuyum ve Worlds bittikten sonra Kore'de bir tatil yaptım. O yüzden de kendimi bunun için suçluyorum diye cevap vermiş Frozen'da. Kore'de Frozen'ın eş anlamlısı yoğun çalışma demek. Yani çok kompetitif, rekabetçi bir oyuncu olarak ve uzun süreler antrenman yapmanla biliniyorsun. Yani bir LCK oyuncusu için bile yüksek bir seviyede antrenman yapmanla biliniyorsun diye bir soru. Yani yine sorular aslında pek soru gibi değil ama en azından hani Frozen'ın tamamlayabileceği sorular. Frozen'ın cevabı da evet, yani hala kaybetmekten nefret ediyorum. Hala en iyi performansımı taraftarlara göstermek istiyorum. LCK'yi bıraktığımda, LCK'den ayrıldığımda kendime söz verdiğim bir şey vardı. Eğer bir kere daha Faker'a karşı oynarsam onunla eşit gidebilmeyi istiyorum diye düşünmüştüm. All Star LCK'den bu yana ona karşı oynadığım ilk turnuvaydı. Benim buradaki bahanem de All Star için yeteri kadar hazırlanmamış olmam oldu. Hala çok rekabetçiyim. Hala çok tutkuluyum. Birçok Koreli oyuncu Türkiye'ye geliyor. Bu yüzden de hem her zamanki kadar ağır çalışmayı hem de çok iyi bir biçimde kalmayı düşünüyorum. Yani iyi biçimde kalmak derken burada performansını üst düzeyde tutmaktan bahsediyor. Bu da bir fotoğraf. Frozen Faker ve Kore takımının koçu H-Dragon. Kendisi Jin Air Green Wings'in koçu aynı zamanda. All Star'da Kore takımının koçluğunu yapmıştı. Birçok oyuncu bu seneki All Star'ın çok fazla stresli olduğunu ve eskisi kadar eğlenceli olmadığını söyledi. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun demişler Frozen'a ve bu yıl Rift Rivals'a gittim, Dünya Şampiyonası'na gittim ve All-Star'a gittim. Sadece bir aylık aram vardı bütün yıl boyunca. Arka arkaya çok fazla rekabetçi, arka arkaya çok fazla yüksek seviye etkinliğin bir araya geldiği bir etkinlikti ve çok fazla strese de maruz kaldım. Aynı zamanda bize etkinliğin nasıl bir etkinlik olduğu konusunda yapılan mesajın da biraz karmaşık olduğunu düşünüyorum. Yani All Star bölgelerin birbiri arasında yarışması için yapılmış bir turnuva ve o yüzden ciddi bir turnuva olduğunu düşünerek gittik ve antrenman yapmamız gerektiğini düşündük. Ama sonra hem Disneyland'e gittik, bütün takımlar Disneyland'e gitti. Hem de birebir turnuvası çok ön plana çıkarıldı. Bu yüzden de hani bir yandan da çok eğlenmemiz gerektiğini düşündük. Benim takımımda bile düşüncelerimiz farklıydı. Şampiyonluk Ligi All Star karmasında bile düşünceler farklıydı. Acaba bir tatil olarak mı görmeliydik bu etkinliği yoksa bayağı rekabetçi bir etkinlik olarak mı görmeliydik? Hani biz bile karar verememiştik. Eğer All Star'a geri dönersem onun çok daha eğlenceli bir etkinlik olmasını isterim. Belki farklı bölgelerden oyuncuların bir arada oynadığı bir turnuva olabilir. Ve şunu da söyleyebilirim ki bu bölgeler arası bir turnuvaya dönüştüğü zaman birazcık rahatsız hissettiriyor. Yani beklediğim kadar konforlu hissetmedim. Sanki yeniden Worlds'teymişim gibi hissettim demiş Frozen. Ve bir yandan da tabii bu cevap aslında yakın zamanda bir açıklama yapmış olan Prey'in açıklamasına da benziyor. Çünkü Prey, All Star eskiden olduğu gibi bir festival değil artık. Sanki Worlds'un bir devamı gibi demişti. Frozen da aslında bunu birazcık onaylamış ve hatta hayatımın en stres dolu anlarından biriydi demiş. Bir sonraki soru da All Star Dünya Şampiyonası kadar stresli der miydin? Ve Frozen'ın cevabı Worlds'ten daha stresliydi derim olmuş. Oh, gerçekten Frozen bayağı bir stres yaşamış olmalı orada. Bütün bir bölgenin yükünü omuzlarda taşımak zor bir şey tabii ki. Çünkü takımdaki tek Koreli oyuncu oydu. O yüzden ister istemez ondan farklı beklentiler vardı. Ama zaten o da bunu söylemiş önceki cevaplarında ama istediği gibi olmamış. Bu arada bir tane hikaye anlatmış Frozen. Bir sonraki soru onunla alakalı. Faker'la alakalı bir hikaye. Hemen bunu da anlatayım. Faker pasaportunu unutmuş otelde. Böyle bir olay yaşanmış. İşte o hikayeyi anlatması istenmiş. İşte All Star'dan sonraki sabah Kore takımı sabah erkenden dönüyormuş ülkeye. Frozen ise akşam dönecekmiş. Ama Kore takımı havaalanına gittiğinde bir anda H-Dragon'dan, yani Jin Air Green Wings'in koçundan bir telefon almış Frozen ve gelen o telefonda da H-Dragon Faker'ın pasaportunu otelde unuttuğunu söylemek için aramış. İşte Frozen hemen yataktan zıplamış, hemen böyle giyinmiş, Faker'ın odasının anahtarını almış resepsiyondan, Faker'ın odasına gidip orayı aramış taramış, bayağı bir bulmaya çalışmış. Ama hiçbir yerde yokmuş pasaport. Yani her yere bakmış gerçekten. Ardından H-Dragon bir kere daha aramış ve pasaport Faker'ın cebindeymiş. Evet, oldukça güzel bir hikaye. Ama en azından Frozen burada Faker'a teşekkür etmeyi unutmamış. Çünkü onun sayesinde bayağı bir antrenman yapmış o sabah. Bir sonraki soruya geçersek, sen 1907 Fenerbahçe'ye katıldığında birçok otorite burada iyi bir LCK oyuncusu kendini harcadı şeklinde yorum yaptı demişler. Ama aslında hem Frozen için hem de 1907 Fenerbahçe için bu iş oldukça iyi sonuçlandı ve takımı Dünya Şampiyonası'na kadar götürmeyi başardın. Frozen'ın cevabı da Longzhu'dayken, yani son olarak oynadığı LCK takımındayken en kötü performansımı sergiliyordum. Yani Olabileceğim en dibe batmıştım demiş Frozen ve artık hiçbir şekilde kendime güvenmiyordum, oyunuma güvenmiyordum, yeteneklerime güvenmiyordum. Emekli olmayı düşünüyordum demiş. Korkuyordum. Artık böyle sönüp gidiyor muyum acaba diye düşünüyordum. Ve başka bir böyle ortalama oyuncu olarak mı akıllarda kalacağım ya da hiç akıllarda kalmayacağım mı diye düşünüyordum. Yani birkaç sene içinde insanlar Frozen mı? O da kim diyecek diye düşünüyordum demiş. Ve bu düşünceden gerçekten nefret ettim. Daha fazlasını başarmak istedim ve bu sahnede izimi bırakmak istedim. 1907 Fenerbahçe'nin teklifini kabul ettiğimde kendime bir söz verdim. Türkiye'de gerçekten olabileceğim en iyi oyuncu olacaktım. Ve ya Dünya Şampiyonası'na katılacaktım ya da emekli olup Kore ordusuna katılacaktım demiş Frozen ve eğer Türkiye'ye gidip de hiçbir şey başarmazsam gerçekten profesyonel oyuncu olarak artık limitime ulaştığımı düşünecektim ama neyse ki Türkiye beklediğimden daha iyi bir sonuç getirdi bana. Ve tabii ki şunu da hatırlıyorum. Türkiye'ye gittiğimde korktuğumdan çok kararlıydım. Yani her zaman eğer yeteri kadar efor verirsem, yeteri kadar çalışırsam bunun hep iyi sonuçlarla geri dönüşü olacağını düşünürüm. Ve bu sene her şeyimi verdim. Her şeyimi verdim derken sadece bireysel oyuncu olarak her şeyimi vermemden bahsetmiyorum. Takım için de çok fazla çabaladım. Ve 1907 Fenerbahçe'nin takım olarak da yükselmesi için bayağı bir uğraştım demiş Frozen. Bir sonraki soru, bana takım olarak çalışmak hakkında biraz daha fazlasını söyleyebilir misin? Yani dil bariyeri gibi şeylerin üstesinden nasıl geldiniz olmuş. 1907 Fenerbahçe'deki takım arkadaşlarımın gerçekten övgüyü hak ettiğini söylemem lazım. Cin gibiler, yani çok zekiler ve beraber daha fazla vakit geçirdiğimiz sürece daha iyi anlaşır olduk. Artık sadece böyle yaptığımız vücut hareketleriyle bile anlaşabilir olduk. Ben bir şey kastettiğim zaman bunu direkt olarak anlıyorlardı. Oyun içindeki anlaşmaya gelince doğal olarak gerçekleşti bu. Zaten Korece'de de İngilizce'de de birçok terim aynı kelimelere denk geliyor. Bu sayede de kendimi rahat bir biçimde anlatabildim. Aynı zamanda da takım arkadaşlarıma Korece oyun içi terimleri öğrettim. Yani herhangi bir şey sıkıntılı bir duruma düşerse de zaten pingler var, işaretler var. Artık o da yürümezse bir şekilde yürümesini sağlıyorsunuz demiş Frozen. Türkiye'ye giderken özgeçmişinde LCK vardı. Yani dünyadaki en saygın profesyonel lig diyebiliriz bunun için. Türkiye'ye gelirken bu LCK'deki stratejileri veya oradaki mentaliteyi yeni takımına getirebildin mi? Yani Kore'den Türkiye'ye bunları taşıyabildin mi demişler. Evet, bu kesinlikle doğru olmuş Frozen'ın cevabı. Yani Türkiye'ye ilk geldiğimde profesyonel oyuncuların kültürünün çok daha farklı olduğunu gördüm. Hele ki Kore'ye oranla bayağı farklı olduğunu gördüm. Şampiyonluk Ligi'nde oyuncular hala League of Legends'ı bir iş olarak değil, daha çok oyun olarak görüyorlar. Ve takımlar daha sistematik bir yaklaşımı açıkçası gerçekleştirmiyor. Yani oyunu oynama biçimi konusunda biraz sistematik yaklaşmıyorlar bu konuya demiş. Açıkçası benim doldurmak istediğim şey de buradaki boşluktu. Longzhu Gaming'deki tecrübemi aldım ve diğer LCK takımlarının ne yaptığı konusundaki tecrübelerimi aldım ve bazı şeyler önerdim. Mesela ne zaman uyandığımız, ne zaman antrenman yaptığımız, scrimlere giderkenki kurallar, ban pickleri yaparken biraz daha sistematik olarak ilerlemek gibi şeyler üzerinde çalıştım.
Aynı zamanda da lig devam ederken League of Legends dışında başka bir oyun oynamamayı önerdim. Ve tabii her scrim'den sonra, her antrenman maçından sonra da geri bildirim seansları yaptık. Takım olarak çok fazla konuştuk. Daha fazla nasıl bunu sistematik hale getirebiliriz diye baktık ve böyle geliştik demiş Frozen. Yani bir nevi aslında birazcık koç gibi de davrandığın olmuş. Hani böyle yarı oyuncu yarı koç gibiymişsin. Takım arkadaşlarım bununla okey miydi? Bununla yaşayabiliyorlar mıydı demişler. Evet, Frozen'ın buradaki cevabı da hani alınmış olsalar açıkçası onları hiçbir şekilde suçlamazdım olmuş ama takım arkadaşlarım League of Legends'ı oyun olarak biraz daha eğlence için oynuyorlardı ve takıma katıldığım zaman bütün bu değişiklikleri kendimle beraber getirdim. Bir anda böyle oyunu çalışmak zorundaydılar. Oyun evine böyle bir iş yeri gibi davranmak zorundaydılar ve yalan söylemeyeceğim, takım arkadaşlarım için oldukça zor olmuş olmalı demiş. Bir sonraki soru da hani bu konuda anlaşmazlıklar oldu mu? Frozen'ın cevabı da burada tabii ki bazı böyle ufak olaylar oldu ama her zaman bunları konuşarak çözebildik. Hani hiçbir zaman bunların ısınmasına, bunların tartışmaların yüksek bir seviyeye çıkmasına izin vermedik demiş Frozen. Ben iyi bir takım oyuncusu olduğumu düşünüyorum. Antrenmanlar sırasında biraz sert ve eleştirel olabiliyorum ama antrenmanlardan sonra mesela oyuncularla beraber yemek yemeye giderdik veya beraber dışarı çıkıp yürürdük. Hani nasıl hissettiklerini sorardım. Bana diyecekleri bir şey var mı onları öğrenmek isterdim ve kesinlikle onların iyi olduklarından, aynı zamanda da hala aynı sayfada olduğumuzdan emin olmak isterdim. Bu yüzden de sürekli olarak süregelen ve açık bir iletişimimiz vardı diye cevaplandırmış Frozen bu soruyu. Evet ve bu katkılar 1907 Fenerbahçe'nin Şampiyonluk Ligi'ni kazanmasına katkıda bulundu. Yine soru olan ama soru olmayan bir soru. Bu konuda gerçekten dürüst olacağım demiş Frozen. Ben eğer yüksek elolu başka bir Koreli oyuncu olsaydım 1907 Fenerbahçe bu kadar başarılı olamayabilirdi. Şu anda eskisinden olduğundan çok daha fazla bir biçimde Koreli oyuncular diğer ülkelere gidiyor. Özellikle eski adıyla Wildcard olarak adlandırılan bölgelere gidiyorlar. Ama ben bir takımın Koreli oyuncu alırken onu tam bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece oyun yetisi olarak değil, aynı zamanda ne kadar farklı şeyler yapabildiği de önemli burada bence. Hani oyuncunun iletişimi, liderlik yetenekleri, kişiliği burada takımla iyi bir şekilde uyuşacak mı? Bunlara bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bencil bir oyuncuyla yurt dışında çok iyi işler yapmanız çok mümkün değil. Koreli olmak tek başına yeterli değil demiş Frozen. Aslında bakalım Şampiyonluk Ligi'nde de bu mevsim bir hayli fazla Koreli var. Acaba onlar da Frozen'ın dediği bu sorunları yaşayacaklar mı? Bunu göreceğiz. Ve Türk taraftardan bu sene bayağı bir sevgi gördün. Hani Twitter'ın olsun, Twitch chat'in olsun sürekli olarak Türkçe destek mesajlarıyla doluydu. Aynı zamanda da Türk topluluklarında senle ilgili olarak oldukça saygın biçimde bahsediyorlar ve kendilerinden biri olarak bahsediyorlar demişler. Yine sonunda soru işareti olmayan bir soru. Tabii burada olmayan soru işareti onların bir hatası değil. Gerçekten ortada bir soru yok. Sadece bir cümle var. Bu tarz sorular her zaman daha açık uçlu cevaplara gider. O yüzden iyi buluyorum bu soruları da. Ve Frozen'da gerçekten hani Türkiye benim ikinci evim. Yani şunu gerçekten söylemem gerekiyor ki bu sene aldığım bütün sevgi için çok çok minnettarım. Ve Türkiye'de bir yıl daha kalmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Bana çok fazla ilgi var ve tabii ki çok fazla beklenti var Türk taraftarlardan. Yani her zaman bana kötü sözler söyleyenler olacaktır ama ben bunları bile bir geri bildirim olarak kabul ediyorum.
Hani bütün bu ilginin odağı olmak gerçekten çok gurur verici, çok onur verici bir şey demiş Frozen. İçimde bir tarafta hatta bundan daha bile fazla ilgi isteyen bir tarafım var. Bu beni gelecek yıl için daha bile fazla çabalamaya itiyor. Baktığımız zaman bizim yaptığımız işte bir oyuncunun popülerliği onun ne kadar iyi performans sergilediğiyle de orantılı ve benim performansım sadece kan ve terden geliyor demiş. Gerçekten de iyi bir cevap. Aslında bugün erken saatlerde ufak bir gezintiye çıkmıştım ve sokaktaki çocuklar beni tanıdı, benimle fotoğraf çekilmek istediler. Bunlar benim yaptığım işle alakalı gurur duyduğum anlar. Bir sonraki soruda zaten tam da Türk fanların seni tanıyıp tanımadığıyla alakalıydı olacakmış. Frozen'ın cevabı da Türkiye'ye geri geldiğimden beri evden dışarı iki kere çıktım. Her ikisinde de birileri beni tanıdı. Açıkçası şu ana kadar bu büyük bir rekor ve gerçekten büyük onur duyuyorum. Burada da Frozen ve Padden'ın oldukça tatlış bir fotoğrafı var. Hemen aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Gelecek yıl hakkında konuşalım ve ilerleyen bu macera hakkında konuşalım. 1907 Fenerbahçe'ye bir sene daha sözleşme imzaladın demişler. Evet, imzaladım ve bunu oldukça mutlu bir biçimde yaptım. Takıma da teşekkür etmek istiyorum. Benle bir sene daha kontrat imzaladıkları için. Hani hem takım hem buradaki ekip beni destekledi ve Kore'den çok uzakta olmama rağmen kendimi evimde hissediyorum. Bu senenin amacı yine Worlds'e gitmek mi? Evet, Frozen hedefi bu sene Worlds, yani Dünya Şampiyonası çeyrek finallerine yükselmek. Bir sonraki soruda Chaser'la alakalı, takıma yeni bir ormancı olarak katıldı. Öncelikle tebrikler demişler tabii ki. Hem sen hem de Chaser daha önce Longzhu Gaming için oynadınız. Chaser'ın 1907 Fenerbahçe'nin yeni ormancısı olması konusunda ne kadar etkin vardı şeklinde bir soru gelmiş. Bildiğiniz üzere Move'un kontratı yenilenmedi ve dolayısıyla yeni bir ormancı bakmak zorundaydık. Ve açıkçası bütün bu konuşmalara bayağı bir dahildim. Öncelikle biz burada biraz daha veteran, yani biraz daha tecrübeli bir ormancı aradık. Bir veteran oyuncu almanın, yani daha tecrübeli bir oyuncu almanın artıları ve eksileri var. Tabii özellikle bir de Koreli bir oyuncu baktık. Bakmaya başladığımız zaman birkaç tane seçeneğimiz vardı ve Chaser da onlardan bir tanesiydi. Chaser'ı takımımıza katılmak için ikna etmek adına oldukça büyük çaba sarf ettim. Chaser gerçekten inanılmaz oyuncu ve iş etiği de oldukça yüksek. Sahip olduğu yetenek için hiçbir zaman hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum. Onun özgüvenini yeniden kazanmasını ve kariyerinde yeniden yükselişe gitmesini istedim. Yani bizimle beraber Dünya Şampiyonası'na katılarak bunu başarabilir ve aynı şekilde de amaçlarımız aslında aynı sayfada. Chaser'ın 1907 Fenerbahçe'ye gelmesinden oldukça mutluyum. Aynı zamanda da yeni bir destek oyuncumuz var. Zergsting takımımıza katılıyor. Bu röportajdan bir gün sonra da antrenmanlara başlamışlar. Takımımızın bir araya gelmesi ve o sinerjiyi bulma konusunda da oldukça heyecanlıyım demiş. Bir sonraki soru da ligimize gelen diğer Koreli oyuncular hakkında. Bu sezon arasında Şampiyonluk Ligi'ne oldukça yüksek seviye olan bayağı bir LCK oyuncusu katıldı ve medyada açıkçası onların Şampiyonluk Ligi'ne gelmesini sana bağladı birazcık demişler. Frozen'ın cevabı da oldukça ilgi çekici aslında. 1907 Fenerbahçe'ye ilk katıldığım zaman, yani 2016'nın sonbaharında takıma şöyle bir şey söylemiştim. Eğer bu transfer işe yararsa ve beklediğimiz gibi çıkarsa gelecek mevsim Şampiyonluk Ligi takımlarının yarısı Koreli oyuncular getirir demiştim.
Şu anda da Şampiyonluk Ligi takımlarının yarısından fazlası Koreli oyuncularla sözleşme imzaladı. Kış mevsiminden önce bu sayı daha da artacak demiş ki şu anda arttı. Evet, sadece bir tane takımın Koreli oyuncusu yok. O da Galacticos zaten. Ve diğer cevaba baktığımız zaman da ve evet, bir LCK oyuncusunun lige neler getirebileceğini gösterdiğime inanıyorum. Hani Şampiyonluk Ligi'ndeki performansımla ve aynı zamanda da bir katalizör görevi gördüm. Yani bir hızlandırıcı görevi gördüm arada. Şampiyonluk Ligi takımları Koreli oyunculara bakarken bundan açıkçası olumlu yönde etkilendiler. Ve bu dediğimin gerçek olduğunu kanıtlamak için de her zamankinden daha da fazla çalışmam gerekiyor şimdi demiş. Bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman GBM ve cepted gibi oyunculara karşı koridorda oynayacaksın. Evet, TCL'i artık evim olarak görüyorum. Yani deplasmanda değil kendi evimde oynuyorum demiş Frozen. Hem aynı zamanda da şu anda unvanı koruyan bir şampiyonum, son şampiyonum. Yeni Koreli oyuncularsa bana rakip olarak gelecekler. Yani ben evimde olacağım, onlarsa bana karşı deplasmanda olacaklar. Diğer Koreli oyunculara bunun sadece oyun içi mekaniklerle alakalı olmadığını, bir takım oyunu olduğunu göstermek istiyorum demiş. Gerçekten net bir cevap. Son sorulara yaklaştık artık. Bildiğin üzere Supermassive Esports GBM'i ve Snowflower'ı transfer ettiler. Aynı zamanda da koç olarak Irian'ı aldılar. GBM ve Snowflower bir röportajda Şampiyonluk Ligi'ne kazanıp Dünya Şampiyonası'nda oynamak istediklerini belirtti demiş ve Frozen'ın cevabı da aslında birazcık 1907 Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını ima eder şekilde olmuş. MSI'da iyi iş çıkarmamız lazım. Türkiye için ekstra bir yer alabiliriz. Orada başarılı olursak ve çeyrek finale katılırsak Türkiye'nin bir tane daha Dünya Şampiyonası yeri olmasını sağlayabiliriz demiş. İki takım gönderebiliriz böylece demiş. Bu soruyu geçiyorum. Röportajı yapan arkadaşımız MSI'da başarılı olan bölgenin iki tane takım gönderebildiğini bilmiyormuş. Ve bunun üzerine de şu soruyu sormuş. Ama eğer sadece bir tane Şampiyonluk Ligi takımı katılabilirse Dünya Şampiyonası'na demiş. Ya tabii ki öyle bir olasılık da var. Bu olasılık gerçekleşirse bu tabii ki yine 1907 Fenerbahçe olmak zorunda <laughs> kalacak demiş Frozen'da. Yani Dünya Şampiyonası'na katılan takım yine 1907 Fenerbahçe olmak zorunda kalacak demiş. Evet, son soru. Kore'deki ve Türkiye'deki taraftarlara, fanlarına, hayranlarına söylemek istediğim bir şey var mı demişler. Ben önce Kore'deki taraftarları okuyacağım, her ne kadar o aşağıda yazıyor olsa bile. LCK'deyken bana güzel nickname'ler, yani takma isimler verdiniz. Frozen Heart dediniz, Heart God dediniz Longzhu'daki performanslarım yüzünden. Ve ben Kore'de oynayalı bir yıl oldu. Ama yine de bu nickleri hala, bu takma isimleri hala kullanmaya devam ediyorsunuz. Beni bir oyuncu olarak hatırlamaya devam ediyorsunuz. Ve bu küçük jestler bana gerçekten zor zamanlarda büyük güç verdi. En iyi biçimde çabalamaya ve bu minnettarlığı geri ödemek için size iyi haberler getirmeye devam edeceğim demiş. Ne yazık ki en sonda da anlamadığım bir Korece kelime var. Türk taraftarlara geldiğimizde ise bu yıl bana gösterdiğiniz bu samimi destek için çok teşekkür ederim demiş. Bazen duygusallaşıyorum ve Twitter'a bocaladığımı veya özgüvensizlik yaşadığımı gösteren şeyler yazıyorum. Ama Türkiye'deki taraftarlar her zaman bana tam desteklerini göstermeye devam ediyorlar. Bu jestler bana gerçekten çok büyük güç veriyor. O yüzden bunu yapmaya devam edin demiş. Evet, Frozen'la güzel bir röportaj olmuş. Açıkçası ben de çevirmekten zevk aldım. Umarım ki iyi çevirebilmişimdir. Tabii ki geri dönüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz şeylere devam edeyim mi? Yoksa bu kadar yeter mi? Hiç yapmayayım mı?
Veya başkalarının röportajlarını duymak istiyor musunuz? Mesela NALCS, ULCS oyuncularının bu tarz çok fazla röportajı oluyor. Bu gibi şeyler yapmaya devam edebilirim. Tabii bunu da yine sizin yorumlarınız veya desteğiniz gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.